Yenişehir Kaymakamlığı, Yenişehir Belediyesi geldi. Biraz sonra şovumuz olacak. Karagöz sana şeker verdi. Alın bakalım, bu balonlar da sizin. Çok teşekkür ediyoruz. Armağanları var. Pamuk şekerlerimiz ve bayraklarımız, bayraklı balonlarımız var. Hemen veriyoruz. Mısırlarımız, pamuk şekerlerimiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bahçesinde gerçekleşecek. Balkonlardan bizi izleyeceksiniz. Ve ondan önce Karagözlü Hacivat size çok güzel armağanlar getirdi. Kapı.
Balonu da ver. Ben de size mısırlarınızı vereyim çocuklar.
Esti baharın nesimi, ne hoş edalı kesimi. Ay gitti yücede kaldı, gözlerim ardınca kaldı.
Düşünme kaygılanma Diyarbakır, kal evinde, güzel günler çok yakın. Nasıl yaydık dünyaya, unutma şanımızı. Öyle kal Türkiye, evde kal. Yarın pişman olmadan.
Bayramını tebrik ediyorum. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Seni tanıyabilir miyiz? Da uzak kalmayın istedik. Hadi verin bakalım, arkadaşlarımızın hediyesini verelim. Bu, al bakalım, bu senin. Ben teşekkür ediyorum çocuklar. Al bakalım, bu da senin. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi bizler de Diyarbakır'da, Yenişehir'de 100. yılında 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı büyük bir coşkuyla kutlamak adına bir dizi etkinlikler planlaması yapmıştık. Fakat malumunuz koronavirüs tedbirleri kapsamında tüm insanlığın zorlu bir sınavdan geçtiği bu dönemde yaklaşık da 3 haftadır 20 yaş altı vatandaşlarımıza uygulanan sokağa çıkma yasağı tedbirleri kapsamında çocuklarımız yaşamlarını evlerinden devam ettiriyorlar. Bizler de Yenişehir Belediyesi olarak çocuklarımızın 23 Nisan coşkusunu evlerine taşıyarak bu özel günlerinde bir dizi etkinlikle Diyarbakır'da Yenişehir ilçemizin birçok noktasında gün boyu yürüteceğimiz bir dizi etkinlikle bu coşkuyu çocuklarımızın evlerine taşımak istedik. Müzikler, şarkılar, eğlenceler, şiir yarışmaları, resim yarışmaları, çekilişle öğrencilerimize oyuncaklar, tablet bilgisayarlar, bayramlık kıyafetler gibi bir dizi hediyeyle de belediye olarak çocuklarımızı bu özel gününde mutlu etmeyi amaçladık. Çok, çok mutlular çocuklarımız. Özellikle sosyal medya üzerinden de çok yoğun talep alıyoruz. Bütün çocuklarımız tabii Yenişehir'de 40 bine yakın bizim 23 Nisan etkinlikleri kapsamına dahil olan çocuğumuz var. Bütün çocuklarımız istiyor ki kendi mahallelerinde, kendi muhitlerinde de yapılsın. Ancak elbette ki bu mümkün olmadığı için biz 5 nokta seçebildik. Bunları seçerken de özellikle şuna dikkat ettik. Örneğin bu bulunduğumuz nokta bizim 2015 yılında malumunuz hain terör örgütü ve uzantılarının hendeklerle, barikatlarla insanlarımızın evlerini, camilerimizi yakıp yıktığı noktalarda yaşayan insanlarımızın devletin imkanlarıyla Toplu Konut İdaremiz tarafından yapılan yeni yaşam alanları. Çocuklarımız yarının polisi, öğretmenleri, yarının doktorları yaşamlarını devletimiz imkanlarıyla yapılan bu muazzam sitelerde devam ettiriyor. Bizler de özellikle bu özel misafirlerimize dokunmak istedik.
Evde kal, evde kal Diyarbakır, evde kal.
Evde kal, evde kal, evde kal Türkiye, evde kal.
İlk defa böyle bir etkinlik yaptık. Çok eğlenceli geçiyor yani. Hepsinin 23 Nisan'ı kutlu olsun.